Biz seninle ne güzel deniz kenarında buluşurduk. Niye buraya kadar peşimden geldin?
Ölene kadar peşindeyim.
Buna ömrün yetmez.
Korkuyorsun değil mi?
Nerede olduğumuzu bile bilmiyorsun. Ellerin bağlı. Ve bana korkuyorsun diyorsun.
Biz Allah'tan başka kimseden korkmayız.
Bu sözleri size yazıp mı veriyorlar?
İnancımdan korkuyorsun. Sen de biliyorsun. Bu topraklarda hiçbir zaman emellerinize ulaşamayacaksınız.
Türkiye'de değiliz Viking. Hatırlatmak isterim. Sizin tabirinizle Irak Kürt bölgesel yönetimindeyiz.
Ben hangi topraklarda olduğumu kokusundan anlarım. Burası bizim ata toprağımız. Burada dostlarımız var. Soydaşlarımız var. Yıllar boyunca aynı sancağın altında yaşamış bir milletiz biz. Senin sahiplerin emperyal güçler. Burada devlet dahi kursanız bizi bölüp ayrıştıramayacaksınız. Burası Gökyurt.
Ah Viking. Dünü ve bugünü okumakta çok başarılısın. Ama yarın perspektifin yok. Buralarda neler oluyor hiç farkında değilsin değil mi? Biz toprak peşinde değiliz.
Adem'in yaratıldığı toprakla şeytanın ne işi olur?
Seni çok iyi tanıyorum. Sen çok yürekli bir adamsın. Ama sen ve senin gibi isimsiz kahramanlar ölecek. Ve bu devran hep böyle devam edecek.
Etmeyecek. Edemez Nizamettin Köz. Edemez. Korkaksın sen. Sen Türkmen Bey'in oğlunu kaçırdın, ben onları kavuşturdum. Yöre halkı kimin dost, kimin düşman olduğunu açık açık görüyor. Korkun. Az kaldı. Hayalleriniz Fırat'la Dicle'nin buluştuğu yerde Şattül Arap'ın o coşkun akan suyuyla Basra'ya dökülecek.
Efsaneler, hikayeler, masallar. Başka bir şey bilmiyorsunuz. Halbuki ben Nizamettin Köz çağı yakaladım. Çağ, sinema çağı. Mesela ben şimdi seni burada öldürsem, bunu ben ve seni buraya yollayan birkaç kişi bilecek. Ama ben bütün dünya izlesin istiyorum. Kapalı gişe olsun. Herkes seni tanısın. Ünlü ol. Herkes izlesin. Flash, flash, flash. Türk istihbaratının şahini infaz edildi. Şok, şok, şok. Ölmeden önce neler itiraf etti? Rusya-Ukrayna savaşı arasında bir son dakika haberi olacaksın. Keşke yıllar önce sözümü dinleseydin ve peşime düşmeseydin de bütün bunlar olmasaydı.
O gün orada senin nefesini alacaktım ya.
Nefesini yorma. Yolun uzak, nefesin lazım olacak sana. Yıllar öncesinden seninle bir hesabı olan dostlarım seni dört gözle bekliyorlar. Hikayenin başladığı topraklara geri dönüyorsun Viking.
Cehennemde bile olsan seni bulacağım.